Bazen tarihin akışını tek bir kişi değiştirebilir. Hatta tek bir kişinin karakteri. Bugün işte o kişilerden birine, Kayzer II. Wilhelm'e odaklanacağız ve şu soruyu soracağız. Nasıl olur da bir liderin kişisel hırsları ve dengesizliği bütün bir dünyayı topyekün bir savaşın eşiğine getirebilir? Gelin bu sorunun cevabını beraber bulalım. Şimdi şu söze bir kulak verin. Kayzer bunu İngiliz Büyükelçisine söylüyor. Aslında bu tek cümle var ya, 20. yüzyıl başındaki Alman İmparatorluğu'nun nasıl yönetildiğinin adeta bir özeti. Yani her şey ama her şey Kayzer'in o anki keyfine bağlıydı. Peki bu nasıl mümkün oldu? Yani 1914'teki o büyük felakete giden yollar nasıl döşendi? İşte bunun için önce gücün tam merkezine inmemiz lazım. İkinci Wilhelm'in elindeki o inanılmaz güce ve kendisinin de gururla benim kişisel monarşim dediği o sisteme bir göz atalım. Kaiser'in kafasında tek bir kelime dönük duruyordu, Weltmacht. Yani dünya gücü. Almanya'yı Avrupa'da sıkışmış bir dev olmaktan çıkarıp okyanuslara hükmeden Britanya gibi küresel bir imparatorluk yapma hayali. Ve bu hayal için her şeyi ama her şeyi yapmaya hazırdı. Sistemin özeti aslında tam olarak buydu. Kayzer kendini adeta Tanrı'nın yeryüzündeki gölgesi gibi görüyordu. Ben ilahi bir hakla yönetiyorum diyordu. Kendi şansölyesi de kendisiydi. Her şeye o karar veriyordu. Düşünsenize, bir ülkenin dış politikası, askeri kararları hepsi dikkatli hesaplamalarla değil tek bir adamın o günkü muduna, kaprislerine göre alınıyor. Gerçekten de tehlikeli bir karışım değil mi ama? Hal böyle olunca bu kadar dengesiz bir kişilik dış politikaya nasıl yansır? Tabii ki tam bir kaos şeklinde. Bir gün söylediğini ertesi gün yalanlayan, çelişkilerle dolu bir politika izlemeye başladı.
İşte bu kaosu en net İngiltere politikasında görüyoruz. Bakın, bir yandan İngilizlere gidip aman ne güzel bir ittifak kuralım, biz sizin en has, en güvenilir dostunuzuz diyor. Ama aynı anda diğer tarafta ne yapıyor? İngilizlerin gururu kraliyet donanmasına kafa tutacak ondan daha büyük bir donanma inşa etme emri veriyor. Yani bir elinle dostluk sunarken diğer elinle hançeri hazırlıyorsun. Haliyle bu durum herkesin, özellikle de İngilizlerin fena halde kafasını karıştırıyordu.
Ve bu donanma meselesi var ya, onun için kırmızı çizgiydi. Pazarlık falan asla kabul etmezdi. Çünkü o gemiler onun için sadece demir yığını değildi. O filo, dünyaya "Almanya artık burada ve bana saygı duyacaksınız" demenin bir yoluydu. Hatta resti çekiyordu. Diyordu ki, eğer savaş istiyorlarsa buyursunlar başlatsınlar. Biz kimseden korkmuyoruz. Bu kadar net.
Böyle bir politika izlersen bir gün ayağına dolanması kaçınılmaz olur, değil mi? İşte o gün 1908'de geldi. Tarihe Daily Telegraph olayı olarak geçen, yani kelimenin tam anlamıyla kendi kalesine attığı bir golle.
Peki ne oldu bu olayda? Aslında her şey zincirleme bir fiyaskoydu. Önce Kayzer gitti, bir İngiliz gazetesine aklına ne gelirse söyledi. İngilizleri ne kadar sevdiğini, hatta onlara savaş taktiği bile verdiğini falan anlattı. Sonra bu röportaj metni onay için Alman hükümetine gidiyor ama inanılmaz bir ihmalle kimse dur bakalım Kayzer ne demiş diye okumadan onaylayıp geri gönderiyor ve röportaj yayınlandığı an kıyamet kopuyor. Almanya'da yer yerinden oynuyor, halk sen kimsin de bizim adımıza böyle konuşuyorsun diye isyan ediyor. İşte o an Wilhelm'in o mutlak gücünün aslında ne kadar kırılgan olduğu ortaya çıktı. Monarşinin temelleri resmen sarsıldı.
Aslında Kaiser'in amacı neydi? Güçlü, herkesin saygı duyduğu bir Almanya yaratmaktı. Ama yaptığı hatalar zinciriyle elde ettiği sonuç ne oldu biliyor musunuz? Kendisinden önceki yöneticilerin, en başta Bismarck'ın kabusu olan o şey. Yani Almanya'nın Avrupa'da yapayalnız kalması.
İşte ironi tam da burada başlıyor. Wilhelm'in bütün planı rakiplerinin arasına nifak sokup onları bölmekti. Ama o kadar agresif, o kadar ne yapacağı belli olmayan bir politika izledi ki tam tersi oldu. Birbirinden haz etmeyen ülkeler bile sırf Almanya'ya karşı durmak için bir araya geldiler. Yani Kaiser, Almanya'yı kendi elleriyle bir kuşatma çemberinin içine sokmuş oldu. Ve sonuçta ortaya bu tablo çıktı. Avrupa artık keskin bir şekilde ikiye bölünmüştü. Bir tarafta devasa bir güç olan İngiltere, Fransa ve Rusya'nın kurduğu üçlü itilaf, diğer tarafta ise Almanya ve yanında yavaş yavaş eriyen, gücünü kaybetmiş Avusturya Macaristan. İtalya ise pek güven olmuyordu. Kısacası Kaiser'ın korktuğu o kuşatma artık bir gerçekti.
Peki kendini böyle köşeye sıkışmış hisseden, etrafının düşmanlarla çevrildiğini düşünen bir güç ne yapar? İşte Berlin'deki zihniyet tam olarak değişmeye başladı. Diplomasiyle bu iş olmayacak dediler ve gözlerini başka bir yere, yani orduya çevirdiler. Kaiser'in sarayında artık tam bir kuşatma psikolojisi hakimdi. Herkes İtilaf devletlerinin Almanya'yı bir mengene gibi sıktığını düşünüyordu. Generaller masaya yumruğunu vurmaya başlamıştı. Onlara göre diplomasi artık zaman kaybıydı. Tek bir çözüm yolu vardı: savaş. Hatta diyorlardı ki bu çemberi kırmanın tek yolu savaş. Düşmanlarımız daha da güçlenmeden biz onlara saldırmalıyız. Yani o tehlikeli önleyici savaş fikri Berlin koridorlarında giderek daha yüksek sesle konuşulur olmuştu.
Ve bu düşünceler sonunda somut bir adıma dönüştü. Tarih Aralık 1912. Berlin'de yapılan ve sonradan Savaş Konseyi olarak anılacak o meşhur gizli toplantıda her şey masaya yatırıldı.
Düşünün, o toplantı odasındaki hava nasıl bir havaydı? Artık kimse acaba savaş olacak mı diye sormuyordu. Tek soru şuydu: savaşı ne zaman başlatıyoruz? Genelkurmay Başkanı Moltke hemen şimdi, daha iyi bir fırsat bulamayız diyordu. Donanma Komutanı Tirpitz ise biraz daha temkinliydi. Bir yıl daha bekleyelim, donanmamız tam hazır değil dedi. Sonunda Kaiser ertelemeyi kabul etti ama ok yaydan çıkmıştı bir kere. Savaş kararı prensipte alınmıştı. Artık sadece zaman meselesiydi. Geri sayım resmen başlamıştı.
Elbette Birinci Dünya Savaşı gibi devasa bir olayı tek bir nedene bağlayamayız ama şurası kesin. Kayzer II. Wilhelm'in o doymak bilmez hırsı, ne yapacağı belli olmayan karakteri ve her şeyi tek başına yönetme inadı Avrupa'yı ağzına kadar dolu bir barut fıçısına çevirmişti. Geriye sadece o fıçıyı ateşleyecek bir kıvılcım kalmıştı. Ve maalesef o kıvılcım çok değil, kısa bir süre sonra Saraybosna'da çakılacaktı. İşte görüyorsunuz, bazen tek bir kişinin karakteri milyonlarca insanın kaderini nasıl da derinden etkileyebiliyor.